Sıkı. Keşke bir komşum falan olsaydı da en azından onlarla vakit geçirseydim. Çalmıyor. Heh, tamam çaldım ben. İyi. İyi yaptın. Şimdi gelir herhalde kız. Bence gelmeli yani. Aa, kim geldi acaba? Dur bir gidip bakayım. Ee, merhaba. Toca Life Emily sizsiniz değil mi? Evet benim. Bir şey mi oldu polis bey? Ee, hırsızlık suçundan tutuklusunuz Emily Hanım. Bizimle karakola gelmeniz gerek. Ne? Saçmalıyorsunuz polis bey, ben hırsızlık falan yapmadım. Ee, tutacaktım sesini ta bizim eve kadar geli. Ee, polis beyler, sizin burada ne işiniz var? Hanımefendi, Emily Hanım hırsızlık suçundan tutuklandı. Ne diyorsunuz ya siz? Benim görümcem asla hırsızlık yapmaz. Hanımefendi bakın, zorluk çıkartırsa götüreceğiz. Gideceğim Emma, gideceğim. Hırsız olmadım zaten ortaya çıkacak. İyi hadi hanımefendi gelin gidiyoruz. Şunu da kilitleyelim. Evet, ben de geleceğim. Hayır hanımefendi, başka birini almıyoruz lütfen. İyi lan. Eğer hırsız olduğu ortaya çıkmazsa sizi gebertirim. Hanımefendi lütfen zorluk çıkartmadan götürelim biz. Evet. Evet, sonunu getirebildiğiniz yani. Şimdi e, kamera kayıtlarından görünüldü ve Emily Hanım tam üç yıl boyunca ceza alacak. Şimdi mecburen gidiyoruz. Haydi haydi, zorluk çıkartmayın hanımefendi bize. Girin şuraya. Ah, yavaş be. Erkek değil mi? Hepsi böyle, hepsi vahşi. Hiç kimse benim görümcemi hapishaneye atamaz. Ha! İşte böyle. Kırıldı. Kamera kayıtlarını da gelmeden önce kırdım. Emma, Emily sus. Ne işin var burada? Git buradan. Hayır. Ne hayır? Sen salak mısın? Emily sus. Beraber gideceğiz buradan. Ne? Ya evdekiler herkes seni bekliyor. Hadi gidelim. Tamam tamam. Gel, sessiz ol ama. Tamam. Sen böyle bir şeyi neden yaptın? Ya seni de hapse atarlarsa? Hapse girmek falan umurumda değil. Ben seni sevdiğim için seni buradan çıkarttım Emily. Sen hem benim en yakın arkadaşım hem de görümcemsin. Ya iyi ki senin gibi hem arkadaşım hem de gelinim var. Gel kız. Dur tamam, beni de ağlatır. Tamam tamam. Hadi gel.